Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İŞKOLİK programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz Güven Hukuk Bürosu'ndan avukat Sayın Muhsin Güven. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olunuz. Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Konya Akşehir doğumluyum. Ee, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. Evliyim, üç çocuğum var, iki tane de torunum var.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Serbest avukat olarak çalışmaya devam ediyorum.
Evet. Peki e, hukuk mesleğini, avukatlığı neden seçtiniz?
Ee, çok ilginç bir olay var o konuda. Ben aslında meslek lisesi mezunuyum. Motor makina bölümünden. Ee, o yıllarda üniversite tercihi yaparken ağırlıklı makine mühendisliği seçmeyi düşünüyordum. Ee, alternatif olarak da e, beni yönlendirenler başka bir mesleği de e, seçmemi önerdiler. O anda aklıma hukuk geldi. Daha sonra da tabii e, hukuka kazandım girdikten sonra baktım çok e, sevdiğim, sevebileceğim bir meslek. E, o nedenle de hukuku seçmiş olduk. Avukatlığı neden seçtim diye sorarsanız da e, ben öğrenciyken okumaya başlamıştım. E, pardon, çalışmaya başlamıştım. O esnada çok değerli bir avukatla çalışıyorum. Onun yanında uzun yıllar çalıştım ve avukatlığı da onun yanında sevdim. Serbest avukatlığın kendime daha uygun olduğunu gördüm. O nedenle serbest avukatlık yapıyorum.
Evet. Peki e, Güven Hukuk Bürosu nerededir ve iştigal konuları nelerdir?
Güven Hukuk Bürosu Üsküdar'da uzun yıllar böyle bağlı ve ortak olarak işte İstanbul'un e, o zamanki Büyük Adliyesi Sultanahmet'te e, çalıştıktan sonra Ve evlenince eşimin e, memleketi diyeyim, onlar birkaç nesildir Üsküdarlılar. Üsküdar'a e, ofis açtım. Üsküdar böyle İstanbul'un en sıcak, en cana yakın, en munis yerlerinden. Dolayısıyla rahat ettiğim için Üsküdar'da açtım. Ağırlıklı olarak danışmanlık e, yapıyorum. E, Üsküdar bu nedenle de şey olmuyor, e, engel olmuyor çalışmama. Aksine daha sessiz ve sakin bir ortam olduğu için orayı tercih ettik. Hukuk danışmanlığını seçmemin sebebi çalıştığım, bağlı çalıştığım yıllarda tabii davalar, olaylar olduktan sonra, mahkemelere intikal ettikten sonra bize geliyor ağırlıklı olarak. Fakat ben şunu düşündüm. E, memleketimizin insanları son derece e, iyi niyetli, değerli insanlar. E, mahkemelere intikal ettiği zaman tabii ki mahkemelerin yoğunluğu nedeniyle davalar çok uzun sürüyor. Ancak <clears throat> bir işlem ya da eylem yapmadan önce bir avukata danışarak yaptıkları zaman hem e, dava yoluna gitmeleri azalıyor, e, uzun süren davalardan kurtulmuş oluyorlar, hem de onlara daha az maliyetli oluyor. Ne demek? E, şöyle söyleyeyim, bir araba alıyorsunuz, sigorta yaptırıyorsunuz. Aslında arabanızın kaza yapmasını istemezsiniz. Ama her yılda o sigortayı ödersiniz. E, fakat kaza yaptıktan sonra daha büyük maliyetler, işte daha büyük adli sorunlar, belki ölüm, belki yaralanma türü şeyler oluyor. Danışman avukatlıkta bunu önleyici avukatlık, yani davaya gitmeden olayları emin adımlarla, hukuki yönden sağlam adımlarla götürmeyi sağlıyor. Bu nedenle birçok yerde, yani şirketlerde, kooperatiflerde, sitelerde danışman avukat olarak çalıştım. Ee, biraz sonra belki yeri gelirse bahsederiz. Kentsel dönüşümde e, ciddi sayıda apartmana e, böyle danışman avukat olarak yardımcı oldum.
Hı hı.
Ee, çok şükür benim danışman avukat olarak yardımcı olduğum yerlerde e, davalara en az sayıda gidildi. Yani yüz olması gerekiyorsa belki birkaç dava ile kurtarıldı. Çoğunluğu sorunsuz halloldu.
Ne kadar güzel. Çünkü e, ülkemizde çok gerekli olan kentsel dönüşüm maalesef e, gerekliliği gibi ya uygulanamadı ya da e, çok farklı anlamda değerlendirildi ve e, içinden çıkılamaz bir hal aldı.
Evet. Doğru. Doğru. Doğru.
En çok ilgilendiğiniz konulardan bir tanesi kentsel dönüşüm.
Evet, kentsel dönüşüm.
Biraz bilgi alabilir miyiz sizden? Aydınlanalım bu konuda ve hata yapma olasılığımız azalsın.
Tabii ki, tabii ki e, bu konuda ciddi tecrübelerimiz oldu. E, yasa iki bin on iki yılında çıktı. Aşağı yukarı sekiz yılda çok ciddi sayıda yapı kentsel dönüşüme girdi. Aslında çok vizyonu olan güzel bir yasa o. E, biliyorsunuz işte deprem e, ülkesinde sayılırız.
Evet.
Her yıl birkaç tane ciddi e, sayıda deprem oluyor ki bu e, yüzyıllardır var.
Evet.
Yani bakarsanız işte e, bin dokuz yüz yirmilerde otuzlarda Erzincan'da, Dinar'da, Van'da ve devam eden ellili altmışlı yıllarda ve en son işte İstanbul'da doksan dokuz depreminde e, binaların dayanıksızlığı ortaya çıktı. E, memleket olarak bu sağlıksız binalardan kurtulmak için son derece ciddi, güzel vizyonu olan bir yasa bu. Aslında vatandaşın son derece yararına bir takım maddi e, kolaylıklar ve e, menfaatler sağlıyor. Memleketimizin durumu da malum, ekonomik olarak herkes çok güçlü değil. E, burada tabii bu işin üç ayağı var. Yani arsa sahipleri, yani binalarını kentsel dönüşümde yenilemek isteyenler, e, kamu kurumları ve işte işin diğer tarafı olan müteahhitler var.
Evet.
Yani bir üçlü ayak söz konusu. E, kamu kurumunun şartları mevzuat gereği belli zaten. Yasalarla, yönetmeliklerle açıklanmış. Vatandaşlardan o şartlara uyması bekleniyor. O şartlara göre hazırlık yapması gerekiyor. Vatandaşın mağdur olduğu en e, çok nokta müteahhitlerle olan ilişkilerinde.
Hı hı.
E, burada avukatların önemi çok büyük. E, sözleşmelerin güzel yapılmış olması lazım. E, tabii ki şimdi hukuk mesleği de birçok meslek gibi kendi uzmanlığını e, geliştiren bir meslek dalı. Tüm hukuk aslında bir okyanus gibi. Hepsini bilmenize imkan yok. Ama işte Marmara Denizi gibi, Karadeniz gibi ya da Akdeniz gibi düşünürsek okyanusa göre belli alanlarda uzmanlaşma gerekiyor. Kentsel dönüşüm yapan bir avukatın da en azından inşaat mevzuatından, belediye mevzuatından, ticari işlerden anlaması gerekiyor ki yardımcı olabilsin. Yani bir avukat, ben aslında e, motor bölümünden, makine bölümünden mezun oldum ama onun çok yararını gördüm. Öğrendiğiniz hiçbir bilgi boşa gitmiyor. E, Geçtiğimiz yıllarda da kooperatif avukatlığı yaparken inşaat mevzuatını öğrenmiştim. E, o yıllarda kendimce çok güzel bir sözleşme tekniği geliştirdim. Hatta bu sözleşme Noterler Birliği'nde yayınlandı.
Hı hı.
E, bu sözleşmede yani inşaat mevzuatını bilen, kentsel dönüşüm mevzuatını bilen bir avukat bir arsa sahibine yardımcı olduğu zaman iyi bir sözleşme gittiğinde aslında olaylar kontrollü ve emin bir şekilde yapıp bitirilebilir. Orada bir matematiksel e, formül geliştirdik. Arsa sahibinin haklarını koruduğumuz gibi müteahhitin haklarını da koruduk. Aslında avukat olarak objektif olmamız gerekiyor. Her iki tarafın menfaatini gözetmemiz gerekiyor. Biz de onu yaptık. Matematiksel formüllerle onları birbirine bağladık. Ee, ne birini ne diğerini çok fazla koruduk veya diğerini mağdur ettik. Etmemeye gayret ettik. Zaten o bizim sözleşmemize uyan arsa sahipleri ve müteahhitlerin yüzde doksan dokuzu başarılı oldu. Ee, başarılı olamayan birkaç tane var. Onlar da zaten hiç inşaata başlamadan bıraktılar. Kentsel dönüşüm için e, gerçekten iyi bir avukata ihtiyaç var. İnşaat mevzuatını bilen bir avukata ihtiyaç var. E, avukatlarla çalışan arsa sahipleri ciddi anlamda mağdur olmadılar. Avukatsız çalışanları duyduk. Fikirtepe biliyorsunuz bu kentsel dönüşümün ilk başladığı yer.
Evet.
Orada avukatlarla çalışan arsa sahipleri haklarını korudular. Ama avukatlarla çalışmayanlar arsalarından oldular, e, evlerinden oldular. Binalar yıkıldı, işte evsiz kaldılar veya kiraya çıktılar. Ciddi mağdur oldular.
Evet. Ve e, böylece aslında sadece kentsel dönüşüm için değil, bir takım zarara, zararlara uğramadan mutlak surette hukuki e, anlamda danışmanlık almamız e, bizim yaşantımızdaki e, birçok şeyi yoluna sokacaktır diye düşünüyorum.
Çok güzel. Çok doğru, çok güzel. Ee, sadece kentsel dönüşüm de değil, normal hayatımızda da yapacağımız iş ve işlemlerde bir avukattan yardıma almak son derece yararlı. Benim çok genç müvekkillerim var. Bunlar işte çalışıyorlar, para biriktiriyorlar, ondan sonra bir ev beğeniyorlar, banka kredisi kullanıyorlar e, ve ev almak istiyorlar. Biliyorsunuz işte e, Türkiye'de inşaat sürekli devam ettiği için bazıları yapım aşamasında, bazıları yapılıp bitirildikten, bitirildikten sonra satılıyor. Birçoğunun iskanı yok. Ancak tamamıyla e, iskanı olmaması haklarının olmadığı anlamına gelmez. Bu genç müvekkillerim bana geliyorlar.
E, benden yardım istiyorlar. E, ben işte tapuyu, belediyeyi, kadastroyu ve banka sözleşmelerini inceliyorum. Onları inceledikten sonra ben onay verirsem onlar imzayı atıyorlar, krediye borçlanıyorlar, o evi satın alıyorlar ve sorunsuz bir şekilde hayatlarına devam ediyorlar. Ee, diğer danışmanlık yaptığım e, kooperatiflerde uzun yıllar danışmanlık yaptım. Bir tanesi e, isim söylemeyeyim, son derece büyük bir marka, bir inşaat firmasıyla anlaşma yapmıştı. Ben o kooperatifin on beş yıllık danışmanlığını yaptım. Şöyle söyleyeyim, e, üç bin beş yüz adet dört yüz bin dolarlık daireler yapmışlardı. E, Türkiye'nin en büyük, en meşhurlarının üye olduğu, daire sahibi olduğu bir kooperatifti. on beş yıl avukatlıklarına yaptığım sürede en fazla üç kez davaya konu oldu yaptığımız işlemler. O da kamu kurumlarıyla hani masaya oturup anlaşamayacağınız, onların da e, yasalar nedeniyle elleri bağlı olduğu noktalarda mahkemenin yardımına ihtiyaç duyduk. Onun dışında hiçbir davamız söz konusu olmadı. Bu aralar e, biliyorsunuz e, inşaatla beraber siteler de çok gelişti.
Çok.
Sayıları çok arttı.
Çok.
E, Cumhuriyet'in ilk kurulduğu yıllarda apartmanlar tek tükken, şimdi siteler çoğunlukta. Kat mülkiyeti yasası altı yüz otuz dört sayılı yasa e, bin dokuz yüz ellilerde yapılmıştı. Fakat iki bin yedide artık o yasanın ihtiyaca cevap vermediği görülünce sitelerle ilgili hükümler de koydular. E, onların da bir danışman avukata sürekli ihtiyaçları var. E, ben genelde ilk kurulan sitelerde veya devam eden e, sitelerde problemler olduğu zaman e, müşavirliğe başladığımda ilk bir yıl biraz emek harcayıp çaba gösterip onların o problemlerini çözdükten sonra da yine devam ediyorum. Bir tane mesela çok küçük on sekiz daireli bir sitem var. İki bloktan oluşuyor. E, on yıldan fazladır danışmanlıklarını yapıyorum. Hiçbir davaları yok, icraları yok. Ama <clears throat> beni bırakmıyorlar. Hatta böyle üç yıl geçtikten sonra dedim ki bakın hiçbir davanız yok, icranız yok, probleminiz yok. Ee, isterseniz hani bırakmak isterseniz siz söyleyemiyorsanız ben bırakayım dedim. Aman dediler, sakın bırakmayın. Siz burada olduğunuz için her şey yolunda gidiyor. <laughs>
Tabii bir de e, gerçekten de bu noktada güven çok önemli. İşte o güveni de Güven Hukuk Bürosu veriyor zaten.
Kesinlikle. Evet, elimizden geldiğince yani ilahi <laughs> bir e, tesadüfte işte soyadımızın Güven olması.
<laughs>
Ancak tabii avukat mesleğine hakim olmalı. Yani e, hangi alanda iştigal ediyorsa o konuda donanımlı olmalı veya o konularda destek almalı. Ben de işte on beş yıl önce o inşaat yapılırken mesela teknik adamlardan, inşaat mühendislerinden, mimarlardan destek almıştım. Birlikte çalışınca işler daha güzel oluyor. Misal vereceğim başka bir konudan. E, vergi davalarında şimdi sonuçta biz hukuk okuyoruz. E, vergi konusu, maliye e, apayrı bir alan. İşte iktisadın, maliyenin konusu. Onda da okuyorlar. İşte yüksek lisans yapıyorlar, doktora, e, profesörlük e, kadar giden e, çalışmalar yapıyorlar. Yani bizim ondan haberdar olmamıza imkan yok. Ama vergi mahkemeleri diye bir alan da var.
Doğru.
Vergi davaları var. Dava açma yetkisi tabii burada e, ağırlıklı olarak şeylerde, avukatlarda. E, bir avukat o konuda bilgili değilse dava açması e, eksik olur ya da eksik bilgilerle dava açmış olur. O nedenle o konuda bilgili, yeminli mali müşavirlerle, mali müşavirlerle birlikte çalışıp en azından bazı konulardan haberdar olup, yani işte dava açacaksanız K D V'yi, ne bileyim geçici vergiyi, stopajı ya da bir zarar azaltımı konularını bilmezseniz e, o davayı açamazsınız.
Her şey.
Tabii ki ben onların alanlarına karışmıyorum ama ben de bu konularda destek alıyorum. Avukatlar bu anlamda kendilerini yetiştirmek zorundalar. Hangi konuyla ilgiliyse. Yani bir boşanma davasına bakan avukat evli değilse biraz <laughs> müvekkilin halinden zor anlar. <laughs> E, bu nedenle mahkemelerde mesela aile mahkemeleri hakimleri evli ve çocuklulardan seçilir. Konuyu anlayabilsinler diye.
Konuya iyice hakim olmuş.
<laughs> Kesinlikle.
<laughs>
Yani bunu birçok alana yayabiliriz. Mesela deniz e, ticaret mahkemeleri vardır. Yani gemi taşımacılığı ile ilgili e, çok ihtisas gerektiren bir alandır.
Hı hı.
E, eskiden sadece ticaret mahkemeleri bu konulara bakardı ama şu anda denizden anlayan hakimler e, bakıyorlar ki e, vatandaşa daha çok yardımcı olabilmek için.
Biz de çok teşekkür ediyoruz katılımınız için ve vermiş olduğunuz bu kıymetli bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, avukat Sayın Muhsin Güven konuğumuz oldu. Hoşça kalın.